2019 yılında Ankara'da yaşayan 24 yaşındaki Elif, sosyal medyada gördüğü bir challenge'ı denemek istedi. Gece tam saat 3'te banyosunun aynasının karşısına geçti ve 3 dakika boyunca gözlerini kırpmadan baktı. İlk 30 saniye normalden farksızdı, sadece kendi yansıması. Ama birinci dakikadan sonra garip bir şey fark etti. Aynada gördüğü yüz hafifçe gülümsemeye başladı. Oysa o gülümsemiyordu. Birinci dakikada yansıması tamamen dondu. Artık hareket etmiyordu. Ama Elif hareket ediyordu. Yansımasıyla senkronize değildi. İkinci dakikaya 10 saniye kala aynada gördüğü şey artık kendisi değildi. Birisi arkasında duruyordu. Siyah gözleri olan, soluk yüzlü bir kadın. Elif çığlık atıp ışığı açtığında arkasında kimse yoktu. Ama aynada hala o kadının silüeti görünüyordu. O geceden sonra Elif her gece saat 3'te uyanmaya başladı. Ve her seferinde banyosunun kapısı hafifçe aralık duruyordu. Ayna ritüelleri paralel boyutlara açılan kapılar olarak bilinir. Özellikle gece 3'te, şeytanın saati olarak bilinen zamanda bu kapılar en geniş haliyle açılır. Elif bugün hala her aynayı örtülü tutuyor.